Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün Country Ball anima Country Ball animasyonları nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, eskiden göstermiştim fakat ama tam gösterememiştim, yapamıyordum. Şimdi yapacağım arkadaşlar. Ee, hemen durun. Evet arkadaşlar. Bu uygulamalardan giriyorsunuz. İstediğiniz bir ülke, ülkeyi seçebilirsiniz. Fark etmez. Mesela ben Çin Halk Cumhuriyeti de ben mesela Çin Halk Cumhuriyeti de kimi seçeyim abi? Ee, Kazakistan mesela seçeyim abicim. Dur bir dakika. Hatta dur abicim. Bir şey yapayım ya. Çin'i Çin'i böyle sinirli yapacağım. Aynen Çin'i böyle yapayım. Ee, ve şey takacağım ona. Aynen şuna bu kılıcı takacağım ya. Ee, şunu şöyle takacağım. Aynen. Ee, arkadaşlar bu arada dediğim gibi bu video, bu e, böyle videolar gelecek, merak etmeyin. Ee, durumunu bildireyim aynen. Şimdi aynı şekilde Kazakistan'da böyle yapacağım. Kazakistan fakat eline farklı bir şey vereceğim. Kazakistan'ın eline. Dur bir dakika, şu elindeki bu kılıcı atalım. Aynen şu kılıcı verim. Kazakistan'a bu yakışır kardeşim. Tamam. Tamam. Dur dakika, şey yapmadım ya, indirmedim, dur. Şunu şunu da indirelim. Aynen. Abicim dur. Aynen. Şimdi bunları başka Eras'ta düzeltebilirsiniz. Fakat ben şimdi düzeltmekle uğraşmayacağım. Fakat ama ben yine önceki bölümlerde söylemiştim. Başka Eras'tan düzeltebilirsiniz. Ben e, düzeltmekle uğraşmayacağım şimdi. Maalesef. <laughs>
Bir daha da sizi kaybedemem.
Ee, gerçekten düzeltmek hiç uğraşmak istemiyorum. Üf.
Bak bari
Durun abi bir saniye, bir saniye, bir saniye. Çabuk bir açısı aynen.
sakın. Aklından bile geçirmeyin.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz burada? Ee, şimdi ilk başta bir yer seçelim. Ben, ben beyaz ben bir yer seçmek istiyorum. Evet, okey. Şunu bir sıfırlayayım. Tamam arkadaşlar, ufak bir işim çıktı, geldim. Ee, şimdi istediğiniz kadar uzattım. Mesela ben bu kadar fazla uzattım. Arkadaşlar şimdi ee, ee, mesela şimdi ben burada Çin Halk Cumhuriyeti'ni koymuştum. Ben şimdi şöyle küçük yapacağım çünkü bir dakika kardeşim, aynen.
Bir de bir tane daha bir şey ben Kazakistan'da koyacağım. Normal halinde bir göstereceğim. Ondan sonra yap. Evet, evet. Ben de Kazakistan şey kocaman yaptım. Sonra sıfırdan başlıyoruz. Bu arada Kazakistan bir Kazakistan olması gerek. Kazakistan var olduğunu. Arkadaşlar eskiden dondurmayı bilmiyordum. Şimdi biliyorum. Bakın. Şuraya basıyorsunuz. Sonra şuraya da basıyorsunuz. Donduruyor arkadaşlar. Bu arada ben e, burada gachalarda videoda yapabilirim arkadaşlar. İstersem yaparım. Ee, gachalarda ben vlog videona şey yapmak istiyorum. Vloguna zek. E, hani şu ay hayatımda ilk defa aşık oldum falan filan şu var diye ben onu yapmayı yani planlıyorum. Şu şarkıyı bir bulabilsem en sonunda yapacağım da. Neyse biz gerçek animasyonumuza odaklanalım ya. Şimdi dur bir dakika. Şu Çin Halk Cumhuriyeti'nin aynı şekilde Kazakistan'da olmalı. Oo, tamam. Şimdi buraya bir yazalım. Çin. Ben senden daha güçlüyüm. Kazakistan. Kazakis, Kazakistan. Bunu Çin halk lan nereye gidiyor? Ee, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen şunu dur kısaltayım da çünkü biraz ekranda yer kalmalı. Bunun rengini siyah yapalım, biraz görünsün. Tamam abi. Evet, e, Çin diyor ki ben senden daha güçlüyüm, Kazakistan söylüyor. Ben durun bir baştan alalım. Ben senden daha güçlüyüm Kazakistan dedi. Bu arada ben fotoğrafları birazcık uzatayım. Aynı bunlara geçmem gerek. Aynen, büyük ihtimalle aynısını geçeceğim. Hemen durun arkadaşlar, evet. Şimdi burada Kazakistan söyleyeceğiz.
Mama.
Ve Kazakistan. Burada arkadaşlar ben hep buraları montajladım çünkü arkadaşlar e, buralar sıkıcı olmasın diye yazıları geçiyorum. Hemen geçeyim. Evet. E, hayır Çin biliyorsun ki arkamda Türk <laughs> devletleri var yazmışım ya. Dur bir dakika. Lan bunu nasıl sileceğiz?
Üf. Yine ya. Evet arkadaşlar bu sefer oldu. Hemen şunu küçültelim. Şunu şuraya bir koyalım. Şunu da bir siyah yapalım. Aynen arkadaşlar. Sonra bu yeter Çin arkamda biliyorsunuz Türk devletleri var. Ee, Çin'de ne söyleyecek biliyor musunuz arkadaşlar?
Meyve de geldi burada.
Şöyle yine bunu aynen.
Bir bakıyor
Şunu dur bir dakika. Hoppa. Tamam. Ee, sonra burada Çin. Çin size söylüyor bu arada arkadaşlar.
Ve
Bu arada arkadaşlar Çin de diyor ki umurumda değil Türk devletleri. Arkadaşlar ben şimdilik durun. Ben şimdi bu kadar yeterli biraz videomuz. Bakalım nasıl yapmışım. Ben bir tane daha yapacağım. Yeter, yeter Çin arkamda biliyorsunuz Türk devletleri var. Umurumda değil Türk devletleri. Evet, uzun yapmışım. Durun arkadaşlar bir dakika. Bunu şöyle yapayım. Şu beyazlıklarını biraz küçülteyim ya. Evet arkadaşlar böyleydi. Arkadaşlar e, bu videoyu bitirmek için şuraya basıyorum. Yani buraya indirmek var. Bu şimdi videonun hızını falan seçiyorsunuz. İstediğiniz rastgele bir şey seçin. E, sonra burada export var. Export'a basıyoruz. Sonra buraya skip devre geçiyoruz. Yükleniyor. Ee, aynen. Sonra arkadaşlar şuraya basıyoruz. Bakın şuraya. Şuraya basıyoruz. Sonra nereye paylaşmak istersin? Ben tabii ki YouTube'a paylaşacağım. Bu arada Mobizen de biraz, biraz kasıyormuş ha. Arkadaşım, arkadaşım da biraz, arkadaşım eskiden bana söylemiş ki, ki eskiden söylüyor diye arkadaşım Mobizen kasıyor diye yani biraz kasıyormuş ya. Ee, şimdi Kazakistan V S C S V S durun arkadaşlar bir dakika. S Çin ilk bölüm. Arkadaşlar ikinci bölümden videosunun like atın. Bu arada arkadaşlar Şangay, Türkiye Şangay'da tutulsaydı, bu Türkiye'nin tutulsaydı e, videosu da gelecek, merak etmeyin. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sonuç oldu işte. Bu arada kendi arkadaşlarımın videosunu da paylaşmış ama şaka bir yana.
I guess I'm just a play date to you.
Umarım izler ya gerçekten, umarım izler, umarım.
I guess I'm just a play date to you.
Arkadaşlar bu videoyu bu arada paylaşma sebebim de buydu ki arkadaşlar. Çünkü e, arkadaşımın kanalı çalınmıştı. Araplar tarafından, hiç yanlış duymadınız. Araplar tarafından çalındı ve o yüzden de ben de onun şerefine bu videoyu yaptım. Onun kanalıma da abone olursunuz. Beni en sonunda ifşalamayı bıraktı. Eee Ona çok teşekkür ederim. İnşallah eee bu sefer, inşallah bu sefer kanalı çalınmaz. Şu Araplardan nefret ediyorum. İnşallah benim kanalıma da çalmazlar. Buradan arkadaşıma da sesleniyorum. İnşallah onun kanalı da çalınmaz ve eee kanalın çalınmaması için üçüncü kanal daha da açmalıdır. Ona bir tavsiye veriyorum. Güle güle o zaman. Bay bay arkadaşlar.